Herkese selamlar dostlarım. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar soru cevap yapıyoruz. Ben bayağıdır bu video için bekliyordum. Arkadaşlar videoya geçmeden önce konuşalım. <laughs> Geçmeden önce size Discord sunucumu tanıtayım. Arkadaşlar Discord sunucumuzda böyle takipçilerle konuşup şakalaşıyoruz, oynuyoruz, oyunlar oynuyoruz. PhotoChat'te bazen aynı şekilde başka şeyler paylaşıyoruz, bilgilendirici şeyler. Ve arkadaşlar bu soru cevap yerine ben bayağıdır böyle gördüğünüz üzere ayın 5'i desen 1,5 ay olmuş neredeyse. 1,5 aydır tutuyorum. Şimdi o soruları cevaplayacağım arkadaşlar sizlerle birlikte. Bu haftanın videosu da bu. Zaten haftanın son günü. Şimdi arkadaşlar ilk soruyla başlayalım. Al Voice adında bir takipçimiz sormuş. Bee Swarm Simulator'a ne zaman başladın? Arkadaşlar tam ayı günü hatırlamıyorum ama Bee Swarm Simulator çıktıktan 2 hafta sonra başlamıştım. Onu net hatırlıyorum. 2018 yılında başladım arkadaşlar. Hatta önceden böyle bir basıp elimize silah alıyorduk. 25'lik yer bile yoktu. 20'lik yok, 25'lik vardı aynı. 30'luk yer yoktu. Zaten 35'lik hiç yoktu. Öyle zamanlar, güzel zamanlar. Şimdi ikinci sorumuza geçelim. Bee Swarm'ı ne zaman bırakmayı düşünüyorsun? Yani bırakmış gibiyim ama arada bir de giriyorum. Yani bu soru muhtemelen ya şu an bıraktım aslında da çok az giriyorum. Onu da bırakmış sayabiliriz. Yani bıraktım arkadaşlar şu an Bee Swarm'ı. O yüzden pek videosunu çekmiyorum. Bee Swarm'da en çok vaktini alan eşya demiş. Evet arkadaşlar bir sıkıntı çıktı, yine geri geldim. Mami Exe adında takipçime sormuş. Bee Swarm'da en çok vaktini alan eşya. Arkadaşlar tabii ki de bu Dark Side. <laughs> Dark Side alırken zaten 2 ayımı harcadım. Bir de Business'ta yaptım. Business'ta bir de kolay oluyor. Siz düşünün artık nasıl zor. Harcadığımı söylemiştim. Bu arada Linux midir nedir adı? Tam böyle diyemedim. Yanlış anlamasın o kişi. Onun adını söylemeyi unuttum. Ve diğer yere geldik. Hiko adında takipçimiz sunucudan çıkmış. Yine de sunucudan çıkanların sorularını da cevaplayayım. Niye Bee Swarm'dan başka oyun değil de bir de artık her gün düzenli video atmaya başlayacak mısın? Arkadaşlar her gün düzenli video biraz zor ama eğer yaz tatiline girdiğimizde 2-3 günde bir, yani haftada en az onu 2 videoya çıkarırım. Haftada bir videoya 2-3 videoya çıkarırım onu yaz tatiline girdiğimizde. Yani bu sorunun cevabı da her gün düzenli video atmaya başlayacak mısın? Şu anlık değil. Ve niye Bee Swarm'dan başka oyun değil demiş. Arkadaşlar zaten artık Bee Swarm'dan başka oyun çekiyorum. Bu herhalde eskiden sorduğu için.
Artık Beesarm'dan başka oyunlarda çekiyorum. Neden bunu? Cevabı zaten belli. Ninja Tex diye biri. Onett hakkında ne düşünüyorsun? Beesarm sürekli update gelmesini ister miydin? Bir ayda bir kere update gelmesi falan. Yani açıkçası istemezdim. Şöyle oyunun böyle cılkı çıkardı. Her update'te farklı bir şey, oyun iyice karmaşık olurdu. Ama ben update olarak bir tane şunun gelmesini isterdim Beesarm'da. Ayarlara böyle settings'e giriyorsun. Tema seçme var, böyle tema yazıyor. İşte Halloween teması mı, normal tema mı, business teması mı? Öyle böyle arkadaşlar business teması olsun, Halloween teması olsun seçip böyle çoğu kişi business temasını seçerdim muhtemelen ve oyun resmen öyle daha çok oynanırdı. Sırf temadan dolayı bırakanlar var ve ben de onlardan biriyim. Çünkü çok sıkıyor yeşil tema. Onett hakkında ne düşünüyorsun demiş. <laughs> Şimdi Onett hakkındaki düşüncelerimi söylesem muhtemelen ban yeriz. Anlayın siz arkadaşlar ne anlamda dediğimi. İkinci soruya gel, yani ikinci soru dedim, bayağı oldu bu arada. Bu soruyu da yine ayın 4'ünde yazmışlar. Beesarm dışında bir oyun çekecek misin? Ya çekiyorum zaten de Beesarm artık çok az çekeceğim, öyle söyleyeyim. Facecam ne zaman diyor. Arkadaşlar Facecam ben 1000 abonede yapacağım. 1000 abonede ben Facecam'imi göstereceğim. Haberiniz olsun. 1000 abonede ben Facecam'imi göstereceğim. Demiş bu arkadaşımız, kaç yaşındasın? Arkadaşlar ben 2008 doğumluyum, 14 yaşındayım. Mikrofon bir tık kalitesi olduğu için ben 16-17 sananlar da var. Buradan sorularınıza cevap vermiş olayım. Yaşım 14. Ve facecam sorusunu Skyler sormuş. Bunda C00 Kid diye biri sormuş. Lan Efe adındaki takipçimize geliyoruz. Bir sarımda Robux ile mi kasıldım? Arkadaşlar ben zamanında Mighty Cake aldım iki tane ve 4500 Robux'a o paketi almıştım. Yani o Robux'a giriyor mu bilmiyorum ama açıkçası giriyor ya. Çünkü bende tüm Game Pass'ler var. Zamanında bizim tane böyle paketler geliyor ya, 4500'lük işte 800'lük falan. Onların hepsini almıştım. VIP Store'dan bir sürü aldım. Yani yarısı Robux'ta diyebiliriz aslında, aynen. Robux'a kasıldım. Bu soru, işsiz misin? Arkadaşlar ben şöyle işsizliğimi tutması için böyle benim bir oyun deli gibi sevmem, manyağı olmam lazım. Bir şeyi çok istemem lazım. Aynı Dark Side'da olduğu gibi. Yani tam işsizlik değil aslında. Yarı işsizlik gibi. Neyse, Lan Efe diye biri bu arkadaşın sorusuna cevap vermiş. Ben işsizmişim. İşsizim. Evet, onu da buradan selam yollayalım. Bir Royal Jelly'leri direkt basmak yerine teker teker bastım. İşsiz bizim yazmış. Kendi yazmış bastığı için. Pardon, buna cevap vermemiş. Şimdi teker teker bastım. Keşke öyle yapmasaydın. Mighty yani bak arkadaşlar, böyle 10K Royal Jelly aldıysanız bir anda böyle gitmesini istemiyorsanız, böyle orta durumluysanız arkadaşlar benim size önerim şu, ben de o zamanlar yapıyordum. Until Legendary ile Until Mighty açın.
Sakın Requiem Gifted açmayın Requiem Mythic'le, ay Requiem Mythic'le yani Until Mythic'le Until Legendary açarken sakın Requiem Gifted açmayın. Çünkü onların Gifted'ı gelirse duruyor. Yani ya Gifted Legendary ya da Gifted Mythic'te duruyor. Sakın öyle bir hata yapmayın. Ben önceden Gifted'la Mighty'yi açmıştım. Öyle 150K mı 100K mı ne Royal Jelly çöp etmiştim. Sonradan akıllandım. Yani dediğim gibi bu sorunun arkadaşın bir sanda Royal Jelly teker teker bastığım sorusuna cevabım Until Legendary ile Until Mighty aç, Mighty karı arıyorsam. Neden Bees Arms Simulator? Arkadaşlar Bees Arms Simulator'da siz de hak verirsiniz ki neredeyse kanalın en çok izlenen ikinci videosu. Ya şöyle, Business'ta zaten benim gibi Türk artık ya direkt net konuşuyorum. Benim gibi Türk videosunu çeken kalmadığı için kanalda videolar Business'ta çok izleniyordu. Ondan dolayı Bees Arms Simulator çekme kararı aldım. Öyle. Evet arkadaşlar, videoyu bitirmeden önce şuradan da bu takipçimize selam yollayayım. Böyle arkadaşa yardım ediyoruz. Çok istiyormuş. Bir göstereyim dedim videoda. Arkadaşlar sizle böyle sohbet ediyorum Discord sunucuma gelenlerle. Haberiniz olsun, Discord sunucuma gelmeyi unutmayın. Açıklama kısmında linki var. Dediğim gibi ben bu soru cevap videosunu çekmek istedim. Bayağıdır istiyorsunuz. En çok beklenen herhalde şu ikisiydi. Kaç yaşındasın ve Facecam ne zaman? 14 yaşındayım arkadaşlar. Facecam'de dediğim gibi 1000 abone de yapacağım. Facecam'i sizlere göstereceğim. Neyse arkadaşlar, o zaman yavaştan videomuzun sonuna geliyoruz. Discord açıklama kısmına linkini koyacağım, gelebilirsiniz. Ve arkadaşlar daha fazla böyle videonun gelmesi için aşağıda videoyu beğenip hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ki böyle videonun devamı gelsin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.